Arkadaşlar bizim köyde inekler var. Şimdi biz Mert'le inekleri görmeye gidiyoruz değil mi Mert?
Evet.
Yusuf abisi bizi nereye getirdin Yusuf? Ahıra mı getirdin? Ay bakın işte burada inekler. Çok heyecanlı mısın Mert?
Evet.
Ay ben çok heyecanlıyım. Hadi gidelim gidelim gidelim. Oo, işte bakın inekler. Mö. <laughs> Mert iki tane inek var. İki tane değil mi? Arkada başka var mı?
Hayır.
Yok değil mi? Uy.
Yok.
<laughs> Birisi siyah, birisi siyah beyaz.
Arı. Onların.
Evet. Arılar var.
Gel buraya.
Bak Yusuf abin seviyor inekleri. Sen de sevmek ister misin?
Ben ineklerden korkarım ama seviyorum.
Evet, ben de küçükken korkardım. İnekler bize süt veriyor değil mi çocuklar?
Evet.
Et veriyor.
Ama neyse ki bağlı.
Evet, bağlı oldukları için bir şey yapamazlar. Ay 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 ay.
Oyunu satar.
Ay bakın ne yapıyor, bakın bakın. Tıs tıs tıs. Oradaki daha büyük.
Bak sana ne geliyor?
Mert. <laughs> Sev kediyi. Kedi.
Gidiyor.
Evet.
Gibi yani.
Evet Mert, bak hindiler. Nasıl ses çıkarıyorlar Mert? Gulu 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 yapıyorlar. Çocuklar bakın o hindilerin yavruları bunlar da. Ne kadar küçükler değil mi Mert?
Evet.
Onlar da büyüyecekler, anneleri gibi olacaklar değil mi?
Evet.
Anneleri ne kadar kocamandı değil mi Mert? Babaları ve anneleri. Bakın çocuklar. Hindilerin yavruları. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Aa, küçücük çocuklar bakın.
Civciv bak.
Evet. Yavru. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. <laughs> Bir tane daha var orada. Tarlanın içinde böyle bir hamak bulduk. Mert, göstersene hamağı bana. Hamakta sallanmak ister misin? Evet. Çok güzel görünüyor yeşillikler içinde. Sallanmak çok güzel olur.
Evet, Mert'in Mert'in.
Hızlı sallanıyor Mert. Hızlı. Çok hızlı.
Mert yerinde.
<laughs>
Oo, ne
Dedesi geldi Mert'in. <laughs> <laughs> Hop, sıkı tutun bak. Mert'ciğim.
Gördün?
Sıkı tutun, tamam mı? Çocuklar, biz Mert'le köye geldik. Şimdi onunla çilek toplayacağız, değil mi Mert?
Evet.
Anneannenin çileklerini toplayacağız.
Şimdi
Bakın anneanne çilek büyütmüş bizim için.
kabağa bas. Kabağa bas. Mert şurada.
<laughs> Mert, yerdekilere dikkat et anneciğim, onların üstüne basma, tamam mı?
Mert. Ayağını kal. Şuna bas. Heh. Şunlara basma, tamam mı?
Heh. Orada başka sebzeler ekili çünkü.
Hadi şimdi yukarıya.
Hadi bak çilekleri topla Mert.
Şimdi onları topla. Aferin sana.
Ay çok güzel. Çek. Heh. Tut, ben şöyle tutayım, şöyle tutayım, hepsi kopmasın.
Aa,
Bakın çocuklar, çilekler nasıl olmuş gördünüz mü?
bak diyorsun.
Aa, yarısı koptu. Dur ben yardım edeyim sana, dur. Şunu komple alalım. Heh. Oo, göster bakalım Mert çileği.
Göster.
Göster bakalım. Ay ne kadar güzel. Bak şurada, şunlar da çok güzel olmuş Mert.
Şunları da.
Evet.
Kırmızı kırmızı, onları da al istersen. Heh.
Ay.
Hı, onu da ver.
Evet, öbürünü de al anneciğim. Bir tane daha var. Bak orada.
Hı hı.
Evet, çok güzel olmuş bunlar. Ye bakayım, tatlı mı Mert?
Yıkayın. Hadi ye. Al ye bir tane ye.
Üfleyelim, dur üfleyelim. Bakalım tozlu mu?
Çok şey.
Evet. Oo, baksanıza çok güzel çilek. Hadi al ye bakalım, tatlı mı? Nasıl tadı anneciğim? Güzel mi? O tarafa doğru gidiyor. Bak orada da var çilekler. Mert göster ne kadar çilek topladın. Oo, bir kase oldu. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğiz değil mi Mert?
Evet.
Evet.
Hadi burada.
Bakın bunlarda da meyveler ekili.
Evet.
Sonra biz onları da toplayacağız. Değil mi Mert?
Evet.